Buyurun başkanım.
Seher hakkında ne düşünüyorsun?
Sağ olsun Murat onun sayesinde kurtardık. Ama bizim yüzümüzden de ifşa oldu.
Normalde hemen bir yurt dışı görevi çıkartmam gerekiyor ama o Virankaya'da kalmakta ısrar ediyor.
Vallahi sınır ötesini ve örgütü avucunun içi gibi biliyor. Bizim ekibe çok faydası olabilir.
Ben de öyle düşündüm. Seher hem sahada iyidir hem teoride. Psikolojide master yaptı. Örgüte katılan gençlerle ilgili sağlam çalışmaları var. Kürşat gerekli düzenlemeleri yapıyor. Yeni bir kimlikle yepyeni bir hayata başlayacak.
Olmuş mu?
Bence olmuş. Yani bilmesem tanıyamazdım. Sence kaymakamım?
Farklı olmuş. Sen yine de bu ara ortalarda dolanma. Kimliğini ayarladın mı?
Hazır hazır.
Aga bir bak bakayım sen anlarsın lan. Olmuş mu?
Seher Gürcan. Gürcan. Benim soyadım mı? Ne gülüyorsun oğlum?
Aga gülen falan yok bak şimdi. Al bu da evlilik cüzdanı. Buraya imzanı da atmışsın.
Ne biçim şaka lan bu? Ruh hastası manyak. He?
Aga bak şaka maka yok. Türkiye Cumhuriyeti resmen sizi karı koca ilan etti artık.
Ne diyor kızım bu? Sen de bir şey söylesene.
Öyle gerekti, öyle oldu işte. Ben de meraklı değilim sana.
Ha. Ya dayı, kurban oldum dayı. Bu kız kamufle olacak diye ben niye kurban oluyorum ya? Ben niye bununla evleniyorum?
Ya sakin ol koç yiğit. Kürşat iyi düşünmüş. Seher'i senin evinde daha rahat koruyabiliriz.
Benim evimde.
Görev icabı. Gerçekten evlenmiyorsun ki. Hem Seher'in can güvenliği için gerekli bir durum bu.
Ya tamam da dayı niye ben? Niye, niye, niye? Ya kaymakamım siz bir şey söyleyin lütfen.
Murat, gelip geçici bir durum. Geçecek gidecek. Böyle olması gerekiyor. Sakin ol.
Keşke ben evlensem ya, yemin ederim. Ya ben burada vatan devlet için bıçak yemişim. Sen ne diyorsun ya? Öyle değil mi? Hem ne diyorlar? Nikahta keramet var.
Abartma Derman.
Tamam susuyorum oğlum.
Efendim Ahmet abi. Emel yenge mi? Tamam geliyoruz.
İyi düşündün be dayı.
Eyvallah.
İyi düşün de o zaman sen de Seher bacıya bir şeyler bak ya. Yani sonuçta düğünsüz derneksiz Allah kızı öyle değil mi?
Bak Kürşat'ın oradan beri kendimi zor tutuyorum, zorlama. Dayı be.
Hı.
Ben bu akşam sizde kalsam, yarın da Olcay yüzbaşıma geçerim artık, oradan bakarım başım çaresine.
Mızmızlanma Murat. Kızın güvenliği senin elinde. Kalacaksın beraber. Koruyacaksın onu.
Sen... Hayırdır?
Ne var, ne istiyorsun?
Geç içeri yat diyecektim.
İstemez.
Sen bilirsin, iyilik yapan da kabahat. Ya kızım. Bak ben gece deliksiz uyuyamam. Acıkırım, susarım, kalkarım habire rahatsız olursun.
Olmam, git yat.
Ya ben huzursuz adam, huzursuz. Öyle odaya odaya kapanamam ben. Kalkarım, televizyon falan izlerim.
Ya git yat, tamam mı? Ne yapıyorsan yap. Sus yeter ki.
İsviçre'nin Zürih kentinde pitbull cinsi üç köpek.